Herkese merhaba arkadaşlar, Sağlıkçı Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere, dünyanın düzenini bile değiştiren hastalık olan koronavirüs hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Sizin de bildiğiniz üzere bu virüs herkesin hayatında değişikliklere neden oldu. Dünya ülkelerinin sağlık sistemini bile çökerten bu hastalığın nereden çıktığı, nasıl yayıldığı, bulaş sonrası nasıl etki gösterdiği ve alacağımız önlemlerle hastalıktan nasıl izole olacağımızı anlatacağım. Öncelikle koronavirüs nedir onu öğrenelim. Koronavirüs nedir? Solunum yolu ile, yani çok kısa zamanda geniş kitlelere ulaşabilip hastalandırabilecek bir bulaşma yolu ile bulaşan, Çin'de ortaya çıkmış bir virüstür. Şimdi de bu hastalığın nasıl ortaya çıktığından bahsetmek istiyorum. 2019 yılının son günlerinde Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan şehrinde hastaneye başvuran pnömoni vakalarında bir kümelenme olduğu fark edilmiştir. İlk vakalar, epidemiyolojik olarak Wuhan'daki bir hayvan pazarı ile ilişkilidir. 27 Aralık 2019 tarihinde Wuhan'daki bir hastaneye ağır pnömoni tanısıyla 3 hasta yatırılmıştır. İlk vaka, Wuhan'daki hayvan pazarında balık satıcısı olan 49 yaşında bir kadındır. Bu vakada hastalık, 23 Aralık 2019 tarihinde ateş, öksürük ve göğüste sıkışma hissiyle belirti vermiştir. Virüsün çıkış yeri hayvan pazarı olduğu için kalabalık olması sebebiyle yayılması da hayli hızlı olmuştur. Virüsün bulaş yolu. Bu virüsün bulaş yolu damlacık ve yakın temas olduğu tespit edilmiştir ve ilk çıkış yeri olan hayvan pazarı kapatılmıştır. Bulaşma, genellikle hasta kişinin öksürmesi ve aksırması sırasında oluşan damlacıkların 1 metreye kadar yakın temasta ve korunmasız kişilerin solunum yollarından girmesi ile olmaktadır. Koronavirüs belirtileri nelerdir? Ateş, öksürük, solunum güçlüğü, böbrek yetmezliği, solunum yetmezliği, organ yetmezliği, eklem ağrıları, bu belirtilerden en az biri bile sizde var ise doktora başvurmalısınız. Bu hastalık kimlerde ağır seyredebilir? 2019 koronavirüs enfeksiyonu da mevsimsel gripte olduğu gibi, yaşlı hastalarda ya da hangi yaşta olursa olsun, altta yatan kronik kalp hastalığı, akciğer hastalığı, kronik böbrek ve karaciğer hastalığı olanlarda daha ağır ve hayatı tehdit eder nitelikte seyretme eğilimindedir. Koronavirüs tedavisi var mıdır? Şu an için hastalığı tedavi edecek herhangi bir antiviral ilaç yoktur. Diğer viral enfeksiyonların tedavisinde kullanılan antiviral ilaçlar koronavirüs enfeksiyonlarının tedavisinde de denenmiş ancak etkili bir sonuç elde edilememiştir. Şu an için tedavi semptomatik olup, yatak istirahati, bol sıvı tüketimi ve günlük alınması gerekli kalorinin alınması vücut direnci açısından gereklidir. Zira hastalığı tedavi edecek olan vücut direncidir. Koronavirüse karşı alınabilecek önlemler. Koronavirüste 14 kural. 1. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın. 2. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3 ila 4 adım mesafe koyun. 3. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendille kapatın, mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. 4. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. 5. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. 6. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. 7. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin.
8. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. 9. Kıyafetlerinizi 60 ila 90 santigrat derecede normal deterjanla yıkayın. 10. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. 11. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa, yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin, maske takmadan dışarı çıkmayın. 12. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. 13. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. 14. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa, maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Koronavirüste maske kullanımı. Maskeyi takmadan önce ellerin yıkanması. Maske takıldıktan sonra maskeye dokunmamaya, dokunulduysa ellerin temizlenmesine. Maskenin 4 saatte bir değiştirilmesine. Maske çıkarıldıktan sonra bir poşete konarak atılmasına ve yine ellerin temizlenmesine dikkat ediniz. Koronavirüsle yaşam. Dünyadaki bu pandemi süresince, virüsle yaşamayı öğrenmeliyiz, hayatımızda alacağımız bazı önlemler ile virüsle başa çıkmalıyız. Yemek öncesi ve sonrasında elleri su ve sabun ile 20 saniye boyunca yıkamak. İş yerindeki kıyafetleri iş yerinde bırakmak ve eve gelince sivil kıyafetleri çamaşır makinesinde 60 derecede yıkamak. Alışverişe giderken maskelerinizi takın, eve döndüğünüzde aldığınız bozulmayacak eşyalarınızı balkonda bir gün bekletiniz veya yıkayabileceğiniz bir eşya ise yıkayıp durulayın. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalı, insanlarla aranıza en az 1,5 metre mesafe koymalısınız. Aileniz dahi olsa, aranıza mesafe koyun ve sosyal mesafeli yaşantıya uyun. Dışarı çıkarken cansız yüzeylere çok fazla dokunmamaya dikkat ediniz, evinizde bulundurduğunuz eldiven var ise, dışarı çıkarken kullanınız. Cansız yüzeylere temas sonrası kişisel eşyalarınıza dokunmayınız, özellikle dışarıda telefonunuzu çok kullanmayın, kullandıysanız eğer eve gelirken alkollü ıslak mendillerle telefonunuzu temizleyiniz. Toplu taşıma araçlarında mesafeli oturma düzenine uyunuz. İhtiyaç olmadığı sürece dışarı çıkmamalısınız, şayet çıkmanız gerekiyor ise tedbirlere uyularak, eldiven, maske, sosyal mesafe kurallarına uyularak dışarı çıkılmalıdır. Tüm bu saydığım kurallara uyarak virüsle mücadelemizde riski en aza indirip hastalığı kontrol altında tutabiliriz. Virüs alacağımız tedbirlerden güçlü değildir, evde kal Türkiye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.